Arkadaşlar herkese merhaba, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar önceki videoda da tablet modunu yapmayı göstermiştim. Arkadaşlar çoğu arkadaşımız işte test jiroskop hatasını verdiğini söylüyorlar. Çoğu arkadaşımız olmuyor diyor. Çoğu arkadaşımız işte farklı bir şeyler diyor. Özür dilerim, bu videoyu uzun yapmak istemiyorum. Yani siz de izleyip sıkılmayın arkadaşlar. Yani dediğim gibi hiçbir şekilde destek de istemiyorum. Hiçbir şekilde bir şey de istemiyorum. Katkı da istemiyorum. Önemli olan arkadaşlar, ben çektiğim videonun ekstra birincisini daha çekeyim ki yani yapamayan arkadaşlar tekrardan görsün, neylerin eksik olduğunu görsünler. Ben onlara anlatmak istiyorum kısacası. Uygulamaya geçmeden önce ayarlara giriyorsunuz. Tablet modu yapmak için diyorum, Android'ler için, yani hiçbir şekilde iPhone'la alakası yok arkadaşlar. Yani iPhone'da olmuyor falan demeyin. Zaten iPhone'a hiç gerek yok. Ben Android için konuşuyorum. Yani çoğu arkadaş diyor iPhone'ları yapmak istiyoruz falan. Abi onu ben bilmiyorum. Ben Android'e bilirim yani. Buradan arkadaşlar cihaz ne olursa olsun, hangi marka olursa olsun cihazda geliştirici seçeneklerini açmayı öğrenin. Yani araştırın, bakın YouTube'dan bakın, sağdan elbet bunları paylaşan arkadaşlar var. Bir şekilde geliştirici seçeneklerini açın. Açtıktan sonra geliştirici seçenekleri neredeyse o bölümü bulun. Geliştirici seçeneklerini açın. Sonra arkadaşlar şurada ismini okumakta zorluk çektiğim birkaç tane şey var. Şimdi çoklu pencerede yeniden boyutlandırılamayan uygulamalara izin ver. O kadar zor okunuyor ki ya işte bu seçeneği açın arkadaşlar. Sonra serbest biçimde pencereleri etkinleştir. Sonra bunu açın. Etkinlikleri yeniden boyutlandırılabilmeye zorla. Bütünle yani. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi Samsung'da 3 tane falan var herhalde. Şu an Samsung olmadığı için gösteremiyorum arkadaşlar. Ama genellikle bütün arkadaşlarımız elinde ya iPhone var ya Samsung ya da Xiaomi'dir. Ama eminim ki şu anda kullandığınız telefonun Xiaomi'dir. Buna eminim. O yüzden Xiaomi olduğuna inandığım için bunlar sizde garanti vardır. Yani şu şekilde arkadaşlar şurayı durdurun. Bakın hangisi açılacaksa açın. Sonra geri çıkın. Bu uygulamadan çıkın. Sonra çıktıktan sonra taskbar'a girin. Arkadaşlar bak burası önemli. Bizim önemli olan PUBG Mobile'de tablet modu yapacağımız yer burası. Arkadaşlar bak genel ayarlara bastım. İlk başta siz de basmışsınızdır umarım. Burayı durdurun. Durdurduktan sonra okuyarak seçin seçin, tamam mı? Seçin bakın. Ne varsa burada seçin. Sonra bir geri gelin. Görünüm. Görünümde ne görüyorsanız işaretleyin. İşaretlenmeyecekleri işaretlemeyin. Sonra bir geri gelin. Son kullanılan uygulamalar. Burayı da durdurun. Aynı şekilde ne işaretlenmesi gerekiyor işaretleyin. Sonra geri gelin. Serbest mod önemli olan yerlerden birisi. En önemli bak %99.9 önemli olan yerlerden birisi bura. Arkadaşlar burada ne görüyorsanız açın abi hiç. Yani bu ne işe yarıyormuş demeyin yani falan. Aklınız karışmasın. Bunu açmanız gerekiyor. %100 garanti olması lazım. Sonra bir geri gelin. Bitti. Tamam. Desktop modmuş. Gelişmiş ayarlar. Bunlarla işiniz yok artık.
Ama arkadaşlar dediğim gibi serbest biçimde ekranlar açtığınız zaman o geliştirici seçeneklerinde cihazı bir kere yeniden başlatın. Orada hangi ayarı açtıysanız cihazı yani fark etmez, uyarı verir vermez. Yani cihazı başlat diye uyarı verir veya vermez. Bu önemli değil. Siz orada cihazı başlatıyorsunuz. Bir dakika bekliyorsunuz. Sonra tekrardan açıyorsunuz. Sonra bu ayarları yaptığınızı farz ediyorum yine. Şunu açın. Açmak için de ne kadar ayar gerekiyorsa yapın arkadaşım. Sonra böyle bir ekran açılıyor bakın. Şurada tike basın yani bak orada ok var. Basıyorsunuz. PUBG burada gözükmez değil mi? Bende gözüküyor en son giriş yaptığım yerden. Ama size gözükmezse uygulama ikonuna bakın. Baktıktan sonra PUBG Mobile'i seçin. Bak burada şu an bile gözüküyor. Ortada çizgi var. Şöyle çekin. Bırakın. Şu an ben yavaş yaptığım için olmayabilir. Arkadaşlar şu arkadaş demiş ki bir saniye bekliyoruz burada. Bakın tek de oldu. Krafton yazısı büyüdü. Bir geri geliyorum. Sonra arkadaşlar buradan çoğu arkadaş diyor ki bizim diyor uygulamanın altında şöyle şey çıkmıyor diyor. Arkadaşlar çoğunda farklıdır. Çoğunda hiç simge çıkmaz. Yani çizgi çıkmayabilir. Siz o aşağıya çekin orayı, tamam mı? O kenar kısmında yani şu kutucuğun oluştuğu kenar kısmından aşağı çekin. O zaten oluşuyor. Veya şunun gibi 3 nokta vardır. Tamam mı? Onu şöyle çekin işte. Fark etmez. Önemli olan şunu şu şekilde çekmeyi başarın. Tamam. Şimdi burası tamam değil mi? Bunu zaten öğrendikten sonra tekte yaparsınız. Şu arkadaşta ters jiroskop olayı var. Ben bunu kapatıyorum. Bunda şu an işim bitti, anlatma olayım. Ters jiroskop. Cihazı açıyorsunuz yani oyunu. Bu şekilde başladınız değil mi? Başladığınız konum hangi konum? Bu şekilde konum değil mi? Sonra baktınız burada oyuna girdiniz. Ters jiroskop oldu. Cihaz ters hareket yapıyor. Çıkın abi. Aynı şekilde tablet modu yapacak şekilde. Tamam mı? Bu kez cihaza girdikten sonra, oyuna girdikten sonra ekranı çevirin, tamam mı? O çevirdiğiniz yönden itibaren tablet modu yapmaya başlayın. Tamam mı arkadaşlar? Hepsi bu kadardı. Yani umarım yani anlatmak istemişimdir. Videoyu uzun tutmak istemedim. Dediğim gibi buralarda yani internet olayı biraz sıkıntı olduğu için internet yükleme yapamıyorum fazla YouTube'a. O yüzden özür diliyorum sizden. Umarım anlatabilmişimdir. Yani anlayamadığınız bir yerler varsa benim için sorun olmaz arkadaşlar. Yine hiç üşenmeden, erinmeden bir şekilde videoyu çeker size gönderirim yani. Bunun için sorun, yani aklınıza soru işareti olmasın. Yani kusura bakmayın, bir yandan hastayım. Hasta olduğum halde bunu yapıyorum. Yani kusuruma bakmayın tekrardan. Yani bir af, yani kusurum olduysa affola. Allah'a emanetsiniz kankam. Belki de bu Ramazan'da video çekemeyebilirim. Şimdi herkesin Ramazan kutlu olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.